Herkese selamlar, sevgiler değerli dostlar, değerli arkadaşlar. Bugün yine yepyeni videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Universal Truck Simulator'e gelecek yeni güncelleme hakkında, yeni şeyler hakkında konuşacağız. Şimdi biliyorsunuz ki Universal Truck Simulator'e bu aralar fazla bir güncelleme gelmedi, yapılmadı. Ee, bu gelecek güncellemelerde öncelikle tabii ki harita güncellemeleri falan olacak. Yani öncelik harita e, üzeri olacak. Ondan sonra ise gelecek müthiş derecede güzel araçlar var arkadaşlar. Ve bu araçlar bir önceki güncellemede hatırlarsınız belki Avrupa araçları geldi. Şey araçları yani Amerika araçları, uzun burunlu. Şimdi gelecek ise Avrupa araçları, yani kısa düz araçlar, bizim bildiğimiz modeller, markalar. Nedir bu markalar derseniz içlerinden en tanış olan marka ise buyurun hep beraber bakalım. Görmüş olduğunuz gibi efsane derecede güzel bir Axor geliyor arkadaşlar. on numara beş yıldız, aracın içerisi bu şekilde. Bir de dışına bakalım. Dışı da on numara beş yıldız. Görselleri inceleyelim tek tek. Ee, gelecek diğer araca da bakalım. Bunlar tamamıyla yapımcı tarafından paylaşılmış görüntüler arkadaşlar. on numara beş yıldız Avrupa araçları. Ee, çoğu kişinin sevdiği araçlar geliyor. Ee, bunlarla beraber yapılacak güncelleme bayağı büyük olacak diye düşünüyorum. Ek olarak tabi haritalar falan da geliştiriliyor. Haritalar da bayağı bir e, büyüyecek. Onları da göreceğiz zamanla arkadaşlar. Ya öyle yani on numara beş yıldız araçlar geliyor. Baksana şuna ya. Harbiden on numara beş yıldız araçlar arkadaşlar. Axor'un özellikle gelecek olması bayağı bir keyifli ve güzel olacak. Böyle e, her aracın ekleniyor olması. Zaten Actros var biliyorsunuz. E, son kasa Actros var neredeyse, yani Volvo'nun son kasası var. on numara beş yıldız tırlar var. Gelebilecek çok güzel tırlar da olur. E, ben kendi düşüncemi söyleyeyim. Yani şöyle güzel bir oyunda bir de Ford Cargo olsa. Tabi bunlar yapmaz herhalde, bilmiyorum yapar mı. Yani belki Ford Cargo'yu bile bilmezler ama yani keşke yani yapsalar böyle B M C Pro ya da Ford Cargo bu tarz şeyler de gelse on numara beş yıldız olur. Tadından yenmez arkadaşlar. Bir de ara gaz oldu mu? <laughs> Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.